Bugün arkadaşlar dirençlerin sağlamlık kontrolünü yapmayı öğreneceğiz. Aynı zamanda da dirençlerin değerlerini okumayı yapacağız. Dirençlerin değerleri arkadaşlar şu şekilde renk kodlarıyla da bulunabilir değerleri. Avometremizde de bulunabilir. Biz bugün 3 farklı direncimiz var. Bu dirençleri hem sağlamlık kontrolünü yapacağız hem de değerlerini okumayı göreceğiz. Şimdi avometremizi ohm kademesi sol tarafta bizim avometremizde ohm kademesini alıyoruz. Herhangi bir değerini alacağız arkadaşlar. Biz şöyle 200 ohm'a aldık ve ilk direncimizi ölçeceğiz. Dirençleri okurken elimizi şu şekilde avometremizi tutmayacağız arkadaşlar. Çünkü vücut direncimizi de ölçüyor. Şu şekilde bir ucunu direncin bir ucuna, diğerini tuttuğumuz zaman ekranda gördüğümüz gibi bakın 68 ohm. Bu direncimiz değeri 68 ohm. Aynı zamanda sağlam. Şimdi diğer ikinci direncimize gidiyoruz ve ikinci direncimize avometremizi tuttuğumuzda bakın AVO metre bir değer göstermiyor. Çünkü bizim avometredeki 200 ohm'un üzerinde bu direnç. O yüzden kadememizi bir tane yükselteceğiz arkadaşlar. Yükselttik, tekrar ölçüyoruz. Gördüğünüz gibi direncimiz şu an 998 ohm. Diğer direncimize geçiyoruz arkadaşlar. Tutuyoruz buna da yine avometremizin iki ucunu. Bakın yine avometremiz değer okunmuyor çünkü diyor ki direncin değeri benim şu anki değerimin çok üstünde. O yüzden kadememizi bir tane daha artırıyoruz. Şimdi tekrar ölçüyoruz arkadaşlar. Bakın 6 orada nokta var. O şu demek arkadaşlar. 6K 66,68K da diyebiliriz buna ya da 6680 ohm da diyebiliriz. Gördüğünüz gibi bu direncimiz de sağlam. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.